Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Aston Villa, İngiltere Premier Ligi'nin güçlü ekiplerinden biri olarak kabul ediliyor ve genellikle ev sahibi olduğunda güçlü bir performans gösteriyor. Buna karşın, Bologna'nın bu sezon Serie A'da ortaya koyduğu performans da göz ardı edilemeyecek bir faktör. Her iki takım da hücum gücü yüksek ekipler olduklarından ve genellikle bol gol atan maçlardan çıktıkları için bu maçın gol yönünden zengin geçmesini bekleyebiliriz. Fakat Aston Villa'nın ev sahibi avantajı ve daha kaliteli bir kadro yapısına sahip olması bu maçın sonucunda belirleyici olabilir. Bologna ise kendi tarzını sahaya yansıtmaya çalışacak ve puan veya puanlar için mücadele edecektir. Tahmin MS1 oran 1.40.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.